Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber açıklama videosu yapacağım. Her videoya girdiğim gibi e, öyle heyecanlı başlamayacağım. Benim e, YouTube'u bırakıyor muyum? P U B G'yi bırakıyor muyum? Size bırakın, bırakıyor muyum? Açıklama. Bu videoda bütün olayları anlatacağım. En başta YouTube'u neden bıraktığımı anlatacağım. İlk önce benim bu YouTube'la aram çok büyüdü. yüz abone olduk. Bu, e, bu adı neydi? Bu kanalla video atmazsam videoların abone sayısı düşüyor. Ben de karar verdim. Ben zaten e, e, ortaokula geçince bilgisayar alacağım. Full set. O sette de o seti aldıktan sonra da videolara başlayacağım. O yüzden kısa bir aralığını, kısa diyebilir miyim bilmiyorum. Kısa bir aralığına videolarımı bırakacağım. Zaten ben bu videoyu atarken e, e, şu anılarım bir gelsin.